Ben bu meclislerde hayretler gördüm. Allah, ben bu meclislerde hayretler gördüm. Hu, uyudum uyandım, hep ayan gördüm. Uyudum uyandım, hep ayan.
Şuradan görüyor musunuz bakın. Benim yanımdan. Karşı mezar var duvarın dibinde. Gördünüz mü?
Gördük hocam.
Duvarın dibindeki mezarı görüyor musunuz?
Gördük hocam. Gördük hocam.
Ha, gördük. Hazreti Fatıma. Peygamberimizin 7 çocuğu vardı. 6'sı sağken vefat etti. Sadece Fatıma 6 ay sonra vefat etti orası.
Köşedeki.
Köşedeki. Şu buradaki hemen baştaki amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh. Görebiliyor musunuz?
Görüyoruz.
Abbas radıyallahu anh. Onun arkasındaki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hazreti Hasan radıyallahu anh. Onun arkasındaki Muhammed el Bakir, Zeynel Abidin, Cafer-i Sadık radıyallahu anh Ehl-i Beyt'ten. Gel Ali sen göremiyorsun.
ইয়ে কোথায়?
Şu mezarı gördün mü karşıdaki? Evet. Hazreti Fatıma annemizin mezarı. Şu gördüğün Abbas'ın mezarı. Arkadaki Hasan radıyallahu anh, arkadaki İmam Baki Zeynel Abidin Ehl-i Beyt'ten ve en sondaki de Cafer-i Sadık radıyallahu anh. Efendimizin Rukiye, Zeynep, Rukiye Ümmü Gülsüm. İkisiyle de Hazreti Osman evlenmişti. Ebu Leheb'in oğlanlarındaydı, boşattı. Hatta Zeynep radıyallahu anh deveden düştü. O hastalıkla Bedir Savaşı'na giderken Hazreti Osman'ı götürmedi, bıraktı. Döndüğü zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızını kaybetmişti. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm radıyallahu anh. Evet. Benati Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm. Fatıma orada. Görüyor musunuz? Fatıma orada. Amcası Abbas, Hasan radıyallahu anh arkasındaki İmam Bakır, Zeynel Abidin ve Cafer-i Sadık radıyallahu anh. Burada hatırladınız mı Gezi'de?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımı biri neredeydi? Cennetül Mualla'da Hatice radıyallahu anh.
Evet.
Meymun annemiz neredeydi? Ziyaret değil mi? Hani arabamız bozuldu, araba değiştirdik ya bir yerde. Evet. Meryem şey de orada. Meymun annemiz orada. Diğer Hafsa radıyallahu anh, Ayşe radıyallahu anh, diğer eşleri buradalar. Yani iki can sultanı sallallahu aleyhi ve sellemin zevceleri.
Evet.
Ümmehatil müminat. Bütün ümmetin anneleri buradalar. Tis'a zevce. Haza ümmehatil müminat. Zevce Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşi Akil radıyallahu anh. Akil radıyallahu anh.
Karşıdan görürüz.
Akil. Haza ihveti Ali Resul Ali radıyallahu anh. Ümmü Ebu Talib. Evlad Resul. Akil. İmam-ı Azam Ebu Hanife, Şafii radıyallahu anh, İmam Malik radıyallahu anh, Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh. Bu İmam Malik radıyallahu anh. Yani Maliki mezhebinin kurucusu sahibi İmam Malik radıyallahu anh. Bu da Şeyh Kurra İmam-ı Nafi, Hafız İmam-ı Rafi bin Abdurrahman radıyallahu anh. Şeyh Kurra olarak geçer. Çok güzel Kur'an-ı Kerim okur. Çok güzel hafızlığı varmış. Bundan dolayı Şeyh Kurra İmam-ı Nafi radıyallahu anh diyorlar. Peygamberimizin 7 çocuğu oldu dedik. 3 tanesi erkekti arkadaşlar. Onlardan bir tanesi İbrahim. Mısırlı Mariye'den olan İbrahim'dir. Havali denilen bölge var ileride. Evi oradaydı. Mariye'nin evi oradaydı. Peygamberimiz oradan buraya yayan gider gelirlerdi. Bazen de katırla gider gelirlerdi. 1,5 yaşlarındaydı. Çok sevgisi, muhabbeti vardı üzerine düştü. Hatta diyorlardı ki onlar ebter dediler peygamberimize ya. Ebter dediler şimdi İbrahim öldüğü zaman. Ebter demek nesli güdük kalacak demek. Onun üzerine üzüldü peygamberimiz. İnna atayna kel kevser. Ya Muhammed biz sana Kevser'i verdik. Kevser'in 40'a yakın anlamı var. 40 tane manası var. Fesalli li rabbike venhar. Sen de Allah için namaz kıl, kurban kesiver. İnne şâneke huvel ebter. Ebter diyenler yok mu? Esas ebter olan onlardır diyor. Biz bir gün yatıyormuş böyle yan üstü. Ebu Bekir gelmiş, istifini bozmamış. Ömer gelmiş, aynı kalmış. Osman gelince toparlanmış. Ayşe sormuş, ya Resulallah, babam geldi aynıydın, Ömer geldi aynıydın. Niçin Osman da böyle yaptın? Ya Ayşe, melekler bile ondan haya ederler demiş. Şeytan bile ben gördüm mü diyor kaçarım diyor Osman'dan diyor, korkarım diyor. İlim sahibi, Zinnureyn sahibi birisi. Ancak Hazreti Ömer'in vefatından sonra halife oldu. Halife olduktan sonra fitne kazanı kaynıyordu arkadaşlar.
Bir adam vardı. Ali bin Mervan adı. Vahiy katibiydi bu adam. Yani sır katibiydi. Ali İmran suresi de Ali bin Mervan diye değiştirdi. Sure değiştirdi. Cebrail haber verdi bunun üzerine. İki Cihan Sultanı sürgün cezası verdi. Medine'ye girememe cezası verdi. Hazreti Ebu Bekir döneminde girmedi. Ömer katmadı. Hazreti Osman-ı Zinnureyn Emevi soyundan yumuşak huylu, mülayim olduğu için onu aldı. Daha ileri gitti, özel kalem müdürlüğüne geldi. Özel kalem müdürlüğüne geldi. Enteresan. Bir gün Osman çağırdı Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'ı. Mısır'a vali gönderiyor. Eline ferman yazdı. Dedi ki oradaki Amr bin As'a, mektubum sana ulaştığı zaman valilik makamını derhal Abdurrahman'a bırak dedi. Vasiyeti bu. Ancak Ürdün civarında bir atlı göründü. Şüphelendiler. Tabi gemiyle geçecekler. Bunu yakalattı Abdurrahman. Bir mektup çıktı üzerinden. Mühür Osman'ın mühürü. İmza da var altında. Amr bin As'a hitaben yazmış. Her ne kadar vali olarak gönderiyorsan da bunun kafasını vur demiş. Yoldan geri dönmüş. Hazreti Osman'ın evi ileride. Camisi var. Niyeti Hazreti Osman'ı öldürmek. Damdan girmiş Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman. Hakaret yapmış. Ey münafık, sen nasıl adamsın ki demiş, haşa. İki yüzlüsün sen. Niye Abdurrahman, niye geldin sen? Şuna bak, şuna bak. İkisi de mektup, senin imzan. Vallahil azim, bu imza bana ait değildir demiş. Yani Mervan bin Ali bin Mervan mührü basmış, sahte imza atmış, fitne kazanını kaynatmış. Aynı mektup Necef bölgesine de gitmiş. Çapulcular sarmışlar Medine'yi. Hazreti Ali diyor ki izin ver, bunları ben bastırırım diyor. Ama benim için kan dökülsün istemiyor. 3 gün 3 gece aç susuz kalmışlar hanımı Naile ile beraber. 3 gün 3 gece hiçbir şey yememişler. Etrafı sarılı. Yine bir gün şöyle uyuyormuş, iki can sultanını görmüş. Ya Osman, iftarı beraber açalım demiş. Damdan girmişler, öldürecekler. Demiş ki bir insan 3 şey için öldürülür. Zina yapar, evliyse recm edilir. Katlederse yani adam öldürse öldürülür. Mürted olursa öldürülür. Ben bunun hangisini yaptım demiş. Söyler misiniz bana?
Bir kısmı geri çekilmiş. Bir kısmı arkadan vurun kafirin kanı gibi helal demişler. Bu Abdullah bin Sebe var ya, Selül siyasi Siyonizm diyoruz buna. Bugünün dünyanın başının belası bunlar işte. Şey değildi. Topkapı'da bilmem gördüğünüz müzede kanlı Kur'an-ı Kerim duruyor. Ve 3-4 gün Hazreti Osman'a yaklaşamadılar. Çapulcular sardı. Bir gece 7 kişi birleştiler Hazreti Ali başta olmak üzere. Gece yarısı Hazreti Osman'ı alıp buraya getirdiler, defnettiler arkadaşlar. Onun için Şehit Osman radıyallahu anh. Şehit sahabi. Selamlıyoruz. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh sahabenin büyüklerinden. Öbürü de Sa'd radıyallahu anh. Sa'd bin Muaz diyenler var. Sa'd bin Cebel diyenler de var. Asım Köksal olarak tarihinde Sa'd bin Cebel olarak gösteriyor. Muaz bin Cebel olarak gösteriyor. Kim bu zat? Hendek Savaşı yapıldı ya.
Evet.
Hendek Savaşı'ndan sonra arkadaşlar 20 gün sürdü. Bir rüzgar dağıttı Allah'ın yardımıyla. Müşrikler çekip gittiler. İki Cihan Sultanı odasına çekildi öğleden sonra. Cibril kapısını gösterdim ya. Dıhye kılığında Cibril geldi. Dedi ki nerede peygamber? Hazreti Ayşe çekti. Yap evde çağırın. Ya Resulallah birisi gelmiş. Çok aceleci seni çağırıyor. Baktı. Selamun aleyküm Resulallah. Aleyküm selam. Savaşı bıraktık, bıraktık ama biz bırakmadık dedi Cebrail Aleyhisselam. Beni Kureyze, Beni Kureyze, Beni Kureyze ya Resulallah. Atını sürdü. Acil Bilal'ı çağırttı. Ezan okuttu. Hayrel cihat, cihada buyurun dedi.
Allah Allah.
Sahabe şaşırdı kaldı. Neyin nesi bu dediler. Efendimiz dedi ikindini kılmıyorsunuz.
Evet.
Kureyze Yahudilerine Hendek Savaşı'nın yapıldığı yere gidiyorsunuz. Birinci anlaşmalarını bozdular. İkinci yardım ettiler müşriklere. Üçüncü peygamberin eşlerine kadar gelip eve saldırmak istediler. Bir dördüncü olarak bir Müslüman kadına saldırdılar. Başörtüsünü indirdiler. Allah'ın gayretine dokundu. Dedi ki derhal orayı feshedin. Kureyze Yahudileri sarıldı. İki Can Sultanı geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün gıda maddeleri kesildi, suları kesildi. Anlaşmak zorunda kaldılar. Hakem istediler.
Mekke'de değil mi hocam? Mekke'de.
Hayır, Medine'de ileride.
Ha, Medine'de.
Hendek Savaşı yapıldı. Hakem kimi istiyorsunuz? Sa'd bin Muaz'ı istiyoruz dediler. Onlarla çok iyi anlaşıyordu. Sa'd hasta yatıyor, yaralanmış Hendek'te. Haber gönderdi, katırla getirdiler. Ya Sa'd, hakem olacaksın. Siz varken ben hakem olamam ya Resulallah. Biz böyle istiyoruz. Hakemliği kabul etti, Yahudilere gitti, ediyor mu? Ediyoruz. Niye göre yargılayayım sizi? Tevrat'a göre mi, İncil'e göre mi, Kur'an'a göre mi dedi. Tevrat'a göre dediler.
Tevrat'ın bölümlerinde anlaşmayı tek taraflı fesheden, ihanet eden insan ölüm cezası verilmiş. Maddelerini okudu arkadaşlar. 850 kişi idama mahkum etti. 850 tane Yahudi. Ve karar verildikten sonra çocuklar teslim oldu. Onlar iman etmediler, Müslüman olmadılar buna rağmen. Cebrail geldi, dedi ki ya Resulallah, levh-i mahfuzdaki karar teşekkül etti dedi. Yani Muaz'ın kararı Allah'ın kararı olmuş oldu.
Allah Allah.
Ve çektikten sonra o hendeğin bu yanına onların hepsini idam ettiler. Şimdi Büyük İsrail projesi var ya, diyorlar ki bunlar. Evet. Bir gün gelecek Medine'yi alacağız diyorlar. Bir gün gelecek o Muhammed'i oradan kaldıracağız diyorlar. Bugün İran'a savaş açılırsa sebep bu, Irak'ı dağıttılar. İki güçlü ülke var, Türkiye ve İran. Onların yıldığı, korktuğu, içten parçalamak istiyorlar. Yani hedefleri, Mescid-i Aksa'ya gittik, altını kazıyorlar, gördük. İşte Yasin Bey oradaydı, gördük. İndirecekler orayı. Son hedef Medine-i Münevvere'yi almak. Çünkü burası Yahudi yeridir. Bir gün intikamımızı alacağız diyorlar. Razı mıyız?
Haşa.
Allah muvaffak etmeyecektir inşallah. Ama bizim de ayakta olmamız lazım. Ebu Said Hudri yatan, Sa'd bin Muaz radıyallahu anh yatan, sonra şehit oluyor, o hastalıktan ölüyor. Sami Efendi Hazretlerinin mezarı üçgen şeklinde yapılan 1, 2, 3, 4, 9. olması lazım.
Toprağı yüksek olan mı hocam?
Onun bir arkasındaki üçgen taş var ya, Sami Efendi Hazretlerinin mezarı şerifleri de bu. Üç İhlas Fatiha okuyoruz ruhuna.